Uluslar C Ligi'nde son olarak Lüksemburg ile üç üç berabere kaldıktan sonra grubunu lider bitirmeyi garantileyen A milli takım bu maçta gösterdiği performansla büyük eleştirilerin odağı haline gelmişti. Ay Yıldızlı ekibin Faroe Adaları karşısındaki oyunu yaşanan hezimette futbol severleri adeta çıldırttı. Faroe Adaları karşısında ilk yarıyı sıfır nokta on iki gol beklentisiyle kapatan A milli takım elli birinci dakikada Davidsen ve elli dokuzuncu dakikada Edmundsson'un attığı goller ile mücadele iki sıfır geriye düştükten sonra adeta kıyamet koptu. Teknik direktör Stefan Kuntz'a tepkiler yağarken Alman hoca istifaya çağrıldı. Peki siz izleyicilere soruyoruz. Yabancı kısıtlamasının olduğu ülkede yabancı bir teknik adamla milli takım yürütmek mantıklı bir karar mı? Sizce takımını B ligine çıkartan Stefan Kuntz A milli takımda başarılı bir dönem mi geçiriyor? Sizce A milli takımda başarı elde edebilir mi? T F F şimdiden yeni bir teknik adam aramalı mı? Ya da siz olsanız hangi teknik adamı A milli takımın başına getirirdiniz? Ya da Stefan Kuntz'la devam eder miydiniz?